Size baktım ya abi tekrar sehpada. Rüzgar yönü değişti uçağın. Tamam Erdoğan abi.
Biz bağlarız diyorsan.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hemen kalktığımız yerin üstünden geçecek.
Gazı mı?
Yok hocam, oynamaz siyah.
Tamam mı?
Sen yazmış.
Demin donmuştu. Şu anda canlı.
Abi şey yazsana. Yüz mü? Ha? Ne diyor abi? Ne diyor? Bizi de çektin abi.
Türkiye'de havacılığı yaymak ve sevdirmek amaçlı misyonuna biz de katkıda bulunduğumuz için çok memnunum açıkçası. Çağatay CGT 50 adlı uçağımızı teslim ettik. Test uçuşunu yaptık, başarıyla tamamladık. İnşallah buradaki yeni yetişecek gençlerimiz, İHA pilotu gençlerimize biz de katkı vermiş oluruz. Bu uçak 3 komponenttan oluşuyor. Ana şeyden oluşuyor. Bir tanesi platformun kendisi, tamamen kendi üretimimiz. Diğeri uçuş kontrol sistemi ve yer kontrol sistemi tamamen kendi üretimimiz. Kendi mühendisimiz ve kendi üretimimiz. Bir diğeri de iletişim sistemi. O da tamamen kendi üretimimiz. Dolayısıyla uçağın yaklaşık %95 komponent bazında kendimize ait yerli, %85 de maliyet bazında yerli bir uçak. Dolayısıyla bu da bizim için bir onur kaynağı açıkçası. Türkiye'nin ilk dikey iniş kalkış yapan uçağı. Yaklaşık 19.000 fit maksimum irtifa kabiliyeti var. Operasyon irtifa kabiliyeti 10.000 fit mertebelerinde. Uçağın ayrıca VTOL dediğimiz işte iniş kalkış yapan farklı bir sistemi var. Bu da Türkiye'de ilk yapan biziz. Hem savunma sanayinde yani sınır güvenliği, izleme amaçlı kullanılabiliyor. Hem de iş dünyasında boru hatlarının incelenmesi, işte rüzgar türbinlerinin incelenmesi ve analiz edilmesi herhangi bir soruna karşı. Bir de elektrik hatlarında gibi çok farklı amaçlarla kullanılabiliyor. Biz de bu açıkçası bunun kullanım alanını genişletmeye çalışıyoruz. Özellikle yurt dışında ihracata yönelik çalışmaya çalışıyoruz. Buradaki fırsatları değerlendirmeye çalışıyoruz. Bir de özellikle uçakta bu bir platform. Bunun üzerine taktığınız ekipmanlar, kamera ya da bir takım farklı ekipmanlarla bu uçak anlam kazanıyor ve göreve hizmet ediyor. Yurt dışında daha ticari anlamda